Merhaba değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Şimdi bugün Klass sorulara yeni bir soru tarzı ekledik. Klass sorularda geometri üzerinden gidiyorum ki geometri bilginizi biraz arttıralım. Matematik yaparsınız zaten. Matematik ne? Formüller üzerine kurulu bir şey. Şimdi ne yapıyoruz? Çok güzel bir çember sorusu hazırladım size. Çembere bakış açınızı, daire ve çembere bakış açınızı değiştirecek bir soru tarzı. Şimdi bize bir takım şeyler vermiş. Bunlar teğetmiş. Şurada yanlış yazmışız. Sarı burada. Bunlar birbirine teğet. Önemli olan teğetliği vermesi. F E yirmi. Yani şuraya çekeceğim uzunluk yirmi. Ortada oluşan üçgen alanını sormuş. Yeşil dairenin yarıçapı kırmızı dairenin yarıçapının bir buçuk katı. Soruyu çözdürecek olan burası. F E'nin yirmi olması yeşil dairenin yarıçapının diğer yarıçaptan bir buçuk katına eşit olması. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen başlayalım soruyu çözmemize. Çözmeye başlayalım. Buradan çektim. Şimdi burası doğrusal bir uzunluk. Soruda biraz yapamamışız çizimini ama çizimi böyle olduğunu düşün. Dümdüz. Doğrusal olarak. Şimdi bir buçuk katı demiş. Burası yarıçap, burası yarıçap, burası ayrı bir yarıçap, burası da ayrı bir yarıçap. Yarıçaplar, yarıçaplar, yarıçaplar. Bir buçuk x, bir buçuk x, x, x. Şimdi bize ne demiş burada? Demişti yani bir buçuk diye. Burada da ne de, bir buçuk katı demişti. Bak bir buçuk, bir buçuk, x, x. Topla üç x, topla iki x. Hepsini topladık. beş x eşittir yirmi. Her tarafı beşe böldüm. X eşittir dört. Ne yapacağız şimdi? X eşittir dört değil mi? X dört olduğu için şöyle bir şeye gidiyoruz. X'imiz dört. Burası üç x. Burası on iki. E burası da sekiz oldu. O zaman ne yapıyoruz? Bize buranın alanını sormuş. Şimdi bir şey kullanacağız. Şuraya geldim bak. Ne kadar güzel bir soru. Buradan dış açılar şeyini kullanıyoruz. Yay uzunluklarını. Bak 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 bak. iki yüz yetmiş. İçeriden. He, bak buraya iki yüz yetmiş, üç yüz altmış olması gerekmiyor mu radyandan? O zaman burası dik. doksan. Dikliğim burada. doksanım burada. Şimdi soru çözülecek olan doksan ve yarıçap uzunlukları. doksan değil mi? Bak bir buçuk x, x daha. Kaç yaptı? iki buçuk x. iki buçuk çarpı dört yap. Ne yaptı? Burası on yaptı. He. X'im burası dört. Gelelim oraya. Şimdi Şurası dört. E hocam buradaki şeyi nasıl bulacağız? Teğet D. E nasıl bulacağız? Oradan da oraya geliyoruz şimdi. Geleceğiz. Şimdi şöyle bir yorum katalım sorumuza. bir buçuk x dedik değil mi? Şurası silindi. bir buçuk x dedik eşittir. Ne olur? dört çarpı bir buçuk altı burası. Bak on. Bura dört değil mi? Şimdi bir şey düşün. Bir şey düşün. Benim bu yarıçaplarım eşit değil mi? Soruya yorumunu da katacaksın. Bak. Buraya iki dediysek sekiz. iki dedik altı. sekiz altı on. altı sekiz on. üç dört beş. Oldu mu? Oldu. Şimdi altı çarpı sekiz yaptık. kırk sekiz bölü ikiden yirmi dördü bulduk. Biraz yorum katmak önemli bu sorularda. Ayrıdan da bize bir şey verebilirdi. Ama iki taraf da eşit ya. Teğet olduğu için uzunluklarında eşit olması lazım mecburen. Özel üçgeni de sağladığına göre sorumuzun doğru cevabı yirmi dört. Arkadaşlar çok klas sorular. Biraz karalama yapıyoruz da sorularda. Geometriye bakış açınızı değiştirecek olan soru tarzı bu. Yani yorum katmanızı sağlayacak, yorum yeteneğinizi arttıracak soru tarzı bu. Evet. Bu sorumuzu da çözmüş olduk. Bugün video günüm. Daha videolar gelecek. Klas soruları yazmaya devam ediyorum. İnşallah bütün bu soruları toparlayıp bir kitap bastırmayı da düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.